Merhaba, üyelerimizi biraz daha bu konulara ilgili, psikiyatri konularına, sağlık konularına ilgili addettiğim için daha ayrıntılı paylaşmak istiyorum ilgimi çeken bilgi ve makaleleri. Bu Nature Medicine dergisinde yayınlanmış çok yeni bir makale. Çok da ilginç. 143 binden fazla hastanın verisi incelenmiş burada. Modellemeler, 8 modelleme çıkarılmış yapay zeka ile ilgili. 16 kronik hastalığın pek çok çevresel faktör, bireysel faktörle bağlantısı araştırılmış ve yaşlanma modelleri çıkarılmış. Gerotipi denen bir kavram var. Yani herkes aynı hızla yaşlanmıyor. Yaşlanmanızın da bir tiplemesi var. Yani bazı insanlar bedensel olarak çökerek, bazıları zihinsel olarak ya da duygusal olarak gerileyerek yaşlanıyorlar. Kişilerin, yani insanların farklı yaşlanma biçimleri olması çok bilinmez. Ama gerçekten 40'ların üzerine geçen herkes bilir, gözlemler ki insanların yaşlanma hızları çok farklıdır ve bunu belirleyen bir sürü şey var. Bu makalede bana ilginç gelen bir kişinin kendi vücudundaki organlarının da farklı hızlarda yaşlandığını söylemesi. Yani bunu ben düşünmemiştim hiç. Diyor ki insanın bedeni yaşlanırken tüm organları aynı hızla yaşlanmıyor diyor. Bu çok ilginç bir konu. Burada ilerlemiş vücut yaşı, yaşam tarzları, çevresel faktörler, telomer uzunluğu ve ölüm riski kıyaslanmış. Erken ölüm riski kıyaslanmış ve bakılmış bunlara. Biyolojik yaş, yani bir kişinin bedeninin olduğu yaş, gerçek yaşı, kronolojik yaş, yani doğduğunuzdan sonra geçen zamandan farklı olabiliyor ve biyolojik yaş hastalık ve ölüm riski için en önemli belirleyici. Kronik yaştan da daha hızlı bir belirleyici. Belirli organ sistemlerine, doku tiplerine göre bu şeye bakılmış. Buradan da indireyim ben size. Burada değişik organ sistemleri incelenmiş, doku tipleri incelenmiş ve biyolojik yaşlanma saatleri organların popülasyonda tüm bu 143 bin kişilik hasta grubunda bakılmış. Bunun içinde İngiltere'nin biyobankası, bilgi biyobankası kullanılmış. Biyolojik yaşı olarak, organ yaşı olarak toplamda 8 sisteme bakmışlar. Karaciğer, böbrek, akciğer, kardiyovasküler sistem, kas iskelet sistemi, bağışıklık sistemi, nörolojik beyin değerlendirilmiş. Organ yaşlarını nasıl belirlemişler? Uyduruyorum, karaciğer ultrasonuyla karaciğer fonksiyonlarına bakmışlar. Beyin görüntüleme yapmışlar ve beynin fonksiyonlarına bakmışlar. Difüz MR'la, ya da fonksiyonel MR'la bir sürü test vermişler. Ve bunlarla beraber tüm bu değerleri değerlendirmişler. Ve kardiyovasküler, pulmoner, akciğer, kas iskelet, bağışıklık, böbrek, hepatik ve metabolik, yani diyabeti, tansiyonu var mıya bakmışlar. Toplam kaç kişi? 143.423 kişi bakılmış. 39 ila 73 yaş arasındaki. Önemli tıbbi bir durumu olmayan, kronik hastalığı olmayan kişiler bireysel kronolojik yaşları tespit edilmesi için bedensel yaşıyla model olarak alınmış. Hiç sağlıklı olan kişiler bu yaş gruplarından, onlar model olarak alınmış ve onların ortalaması üzerinden sapma belirlenmiş. Yani Örneğin ben 55, 57 yaşındayım. 57 yaşında belirgin bir sorunum yok. Beynimin görüntüsü şusu busu diğer insanların da sağlıklı olanların belirlenip organları ne kadar daha yaşlı, yani yaşına eşit, yaşından genç, yaşından yaşlı denmiş ve böyle bir model çıkarılmış kişilerde. Çalışma daha genç, daha yaşlı diye bunları tanımlamış. Burada da nelerin olduğu çevresel faktörlerde yaklaşık 150'ye yakın çevresel faktör incelenmiş. Sorulmuş bunlar. Neyle beslenirsin, sigara içer misin, doğum ağırlığın neydi, annen nasıl beslenirdi vesaire gibi böyle bir yaşlanma modeli çıkarılmış ve bunların arasındaki bağlantılar saptanmış. Hastalıkların birbirini yaşlandırma oranları gibi. Bazı hastalıkların diğer hastalıklarla bağı bulunmamış. Ama örneğin akciğer hastalıkları, kardiyovasküler hastalıklar, akciğer hastalıklarının önemli bir öncülü. Akciğeri hızlı yaşlandıran bir faktör olarak belirginleşmiş. Buradaki çizgiler ne kadar kalınsa öbür sistemi etkilemesi o kadar belirgin. Bir organın yaşlanma hızı diğer organların onun etkileşimiyle çok ilgili olduğu bulunmuş. Tek başına değil. Çünkü tüm organ sistemi sinirler, dolaşım, lenfatik sistemle birbirine bağlı. Örneğin bir insanın kalp damar sisteminin yaşı beynin yaşlanması ile ilgili en önemli faktör olarak belirlenmiş. Yani kalp damar sisteminiz kötüleştiğinizde beyninizin yaşlanması çok artıyor. Bu belki vasküler demans nedeniyle ilgili. Ben mesela metabolik olmasını, diyabeti beklerdim. Ama kardiyovasküler, belki hipertansiyon da var. Hepsi küçük damar hastalığıdır. Kardiyovasküler sistemdeki bir fazla yıllık artış beyinde de yaklaşık olarak bir aylık erken yaşlanmaya eşdeğer bulunmuş. Bu ağlar birkaç yaşlanmayı etkiliyor. Şimdi kardiyovasküler sistem beyni yaşlandırıyor ya. Kardiyovasküler sistemde en çok yaşlandıran şey akciğerin hastalıkları olarak tespit edilmiş. Yani birbiriyle çok ilişkili aslında bunlar. Kardiyovasküler sistem hastalandıktan sonra kas iskelet sistemi ve böbrek sistemi hastalanıyor. Birbirleriyle böyle bir bağ bulunmuş. Birbirleriyle ilgili bir pozitif geri besleme yapıyorlar. Biri yaşlanmaya başladı, diğeri de yaşlanmasını hızlandırıyor. Beyin için gri madde, beyaz madde ve bağlantılar arasındaki, yolaklar arasındaki bağlantılar, fonksiyonel bağlantılar yaşlanma için incelenmiş. Beyinde gri madde ne kadar artıyorsa beynin yaşı o kadar ileri saptanmış. Gri madde aslında baktığınızda nöronlar olması gerekir. Bu da ilginç. Glial aradaki bağlantıların artmasını beklerdim. Bu arttıkça gri madde fonksiyonel konnektom bağlantıları, fonksiyonel işlevsel bağlantılar gerilemişler ve daha ileri yaşta bulunmuşlar. Genetik faktörlere bakılmış. 158 ayrı çevresel faktör ölçülmüş. Bunlar işte menopoza girme, alkol tüketme, tütün içme, egzersiz yapma, sedanter yaşama, televizyon izleme saati gibi. Bunların hepsinin bir kısmının bazılarında çok etkili olduğu bulunmuş. En etkili olanlar yaşlanma ile ilgili bir sigara içme, daha fazla alkol, Kronik hastalık, erken menopoz, sosyoekonomik yetersizlik ki bu çok doğal, daha fazla stres demek, daha fazla kötü beslenme demek. Yani parasızlık, mali sorunlar, daha yaşlı bir biyoloji, yaşından daha yaşlı bir bedenin en önemli belirleyici olarak bulunmuş. Tütün, alkol, kronik hastalık, erken menopoz ve sosyoekonomik düşkünlük. Buna karşın bir kişiyi daha genç kılanlar egzersiz, zorlayıcı egzersiz, doğum ağırlığı daha iyi büyük olanlar, yani doğum sırasında büyük ağırlığı olanlar, prematür falan değil, iri doğanlar, yüksek öğrenimi tamamlayanlar, bu da çok doğal. Daha çok kazanacaklardır, daha içeride bulunacaklardır, sorunları daha az stresi çözeceklerdir, doğal. Daha genç görünme olasılıkları daha yüksek. Bunlar en önemlileri. Bunlardan bağımsız olarak mesela akciğeri yaşlandıran en önemli faktör hava kirliliği bulunmuş. Şehirlerde yaşamın bu anlamda çok ciddi gözden geçirilmesi lazım. Şimdi bu çevresel faktörlerle ilgili yine böyle bir analiz yapılmış. Bağlantı bir çizgi ne kadar kalınsa hangi sistemi etkileme konusunda onunla bağlantısı o kadar yüksek. Makalenin linkini atacağım, incelersiniz. Ne kadar azsa o kadar inceyse o kadar az bulunmuş. Renklere göre de doğrudan bağlantılı ya da bağlantısız kısmı etkilediği derecelendirilmiş. Kronik hastalıklarla biyolojik yaş arasındaki bağlantıya bakılmış. 16 hastalık, Parkinson, MS, inme, demans, depresyon, bipolar, iskemik, koah, böbrek hastalığı, diyabet, siroz, romatizma, kemik erimesi ve kanserlere bakılmış. Bunlar da hatta bir grup hasta ölmüş. Bunlar da beynin yaşlanmasıyla beyindeki sorunlarla ilgili postmortem inceleme yapılmış. Demek ki yapılabiliyor orada, izin istenmesine gerek yok belki. Bu da çok şaşırtıcı. Kronik hasta olan bireylerin vücut ve beyin sistemleri aynı yaştaki sağlıklı akranlarından yaklaşık olarak 0.7, 7 ayla 6 yaş, 6 yıl arasında daha yaşlı çıkmış. Yani vücut olarak, beyin olarak da 6 ayla 4,5 yaş kadar da daha yaşlı çıkmış. Kronik hastalık bir insanın ömründen 5 yılı götürebiliyor demek ki. Beyin 6 yılı beyninden 5 yılı götürebiliyor. Bu çok önemli bir fark. Demek ki kronik hastalıkların takibinde ayrı bir sistem olması lazım. Yani Sağlık Bakanlığı'nın ya da bizim epidemiolojik sistemimizin kronik hastalığı bu anlamda da bakması lazım. Çok ilginç yine Parkinson bedensel yaşlanmayla en az ilişkilendirilmiş. Ben bunu da mesela bedensel yaşlanmanın, düşkünlüğün Parkinson'da etkili olmasını beklerdim. Organa özgü farklılıklar kronik hastalıklar içine girdiğinde inanılmaz artmış. Yani bir kişinin kronik hastalığı varsa organlarının farklı yaşlanması, bu da hastalığın etkisine bağlı olarak demek ki artmış. Yaşlanmanın en önemli birincil etkisi böbrekler diye düşünülüyormuş. Ama bu çalışmada ortaya çıkmış ki pulmoner yaşlanma, akciğerin yaşlanması En önemli ölüm riski. Yani akciğerinizin bozulması en önemli ölüm riski. Acaba sigara mı etkili burada? İlginç yani bu çok ilginç. Bir kişinin daha sağlıklı olabilmesi için tütün, alkol, egzersiz, eğitiminin artması, uyku hijyeni ve bu kişi bebekken anne beslenmesinin iyi tutulması. Demek ki bu anlamda da annelere vereceğimiz vitaminin ya da katkının belki devlet desteği gerekecektir. Çok önemli olduğu saptanmış, hedef olarak gösterilmiş. Akciğer, kardiyovasküler sistem hastalanması en önemli ölüm nedeni. Bunlar bozulduktan sonra kas iskelet bozuluyor. Fakat kas iskelet sisteminin tek başına bozulması, onun hastalığı diğer hastalıkları arttırmamış. Bu da bana mesela ilginç geldi. Yani kas gücünün azalması ölüm riskiyle bağlantılı ama kas iskelet sisteminin bozulması bağlantılı değil. Çok garip. Bunları hep yorumlamak, iyi çalışmak lazım. Sırf okunacak değil. Beyni yaşlandıran en önemli şey de kardiyovasküler sistemin yaşlanması ortaya çıkmış. Yine ilginç bir konu. Kardiyovasküler ve akciğer hastalığı olanlarda beynin yaşlanma oranı daha fazlayken hem akciğer hem böbrek sistemleri daha yaşlı olanlarda şizofreni, demans, bipolar, MS, Parkinsonizm olmak üzere beyin hastalıkları daha fazla saptanmış. Akciğer ve kalp hastalıklarının ikincil bir psikiyatrik hastalıklara yatkınlık yaratma süreci var diye yorumladım ben. Ama aradaki bağlantıyı bilmiyorum. Belki dediğim gibi küçük damar hastalığı biliyoruz. Diyabeti olanlar, tansiyonlar daha fazla yaşlanıyorlar ama bu ilginç geldi bana. Yaşın ileri olması ve erkek olmak en güçlü iki ölüm riski. Yani ileri yaşta ve erkek olmak. Akciğerin yaşlı olması önemli bir ölüm riski. Ondan sonra sırasıyla böbrek, karaciğer, diyabet, şeker geliyor. Çok ilginç. Yani ben diyabet ve tansiyonun daha önce olmasını beklerdim. Romatizmanın daha önce olmasını beklerdim ama akciğeri takip eden en önemli ölüm riski böbrek riski. Makale böyle. Yani benim özetlediğim kısmıyla. Başka bir yerden özet bakmış mıyım diye bakıyorum hızlı bir şekilde. Farklı yaşlanma tipi, kişilerin yaşlanma tiplerinin farklı olmasıyla çok önemli bir kavram aslında. Çünkü kendi yaşlılığınızı buna göre belirlemeniz gerekecek. Çok sedanter bir hayata geçtiyse dedeleriniz, nineleriniz ve orada hızla yaşlanıp düşkünleştilerse sizin bunu yapmamanız için önemli. Genetik yük bunu belirliyor. Aynı genetik, aynı çevrede yaşıyorsunuz. Ama organlarımızın farklı yaşlanması varsa bunu da öğrenebiliriz. Yine genetiğimize bakarız. Kendi anne ve da baba tarafımızın birinci, ikinci kuşak, bizim üstümüze iki, üçüncü kuşak üstümüzdekiler eğer böbrek hastalığını ön planda geçiriyorlarsa, akciğer hastalığını ön planda geçiriyorlarsa, örneğin KOAH'tan öldülerse sigarayı bırakmak için ek ve çok fazla bir nedeniniz var demektir diye düşünüyorum. Bu anlamda çok ilginç bir makale. Benim hiç düşünmediğim bir şey. Yani vücudum, evet, kişilerin farklı yaşlanması olduğuyla ilgili ciddi bir farkındalığım var. Organlarımızın, belki şunu söyleyebilirdim. Yani bir kişi hepatit C olduğunda karaciğerin evet önemli sıkıntısı oluyor. Ama diğerlerini etkilediğini ve her organın farklı bir yaşlanma hızı olduğunu düşünmemiştim. Bunun bu kadar etkili olduğunu düşünmemiştim. Teşekkür ediyorum sabrınız için. Böyle ilginç bulduğum makaleleri üyeleri uzun anlatacağım. Pek öyle şey anlatılacak makale değil bu. Çok ilginç gelmeyebilir. Orada ilginç olanları gönderiyorum. Uzun sohbetlerimizde bol bol yapacağız. Sabrınız için tekrar teşekkür ediyorum.